Evet sevgili izleyenlerim, nasılsınız? Sevgili kanal sakinlerim, YouTube'daki öncelikle sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir süredir böyle uzun bir sohbet kanalıma yüklemediğim için sizlerden özür diliyorum ama hayatın doğal akışı içinde biliyorsunuz bunun Instagram'ı var, bunun YouTube Shorts videoları var, bunun TikTok canlı yayınları var derken ben de gerçekten biraz popüler olmanın getirdiği bir büyüye kapıldım. Çünkü neden? E gerçekten insan yani canlı yayınlarına katılım olduğunu görünce, orada izleyiciyle karşılıklı bir sinerji ortaya çıktığını görünce moralleniyor ve o tarafın üstüne gitmeye daha çok özen gösteriyor. Gerçekten ben Instagram olsun, TikTok olsun buralarda haftada üç gün canlı yayınlar yapmayı çok sevdim. Buna çok alıştım. Yani derdiniz ki belki abi oralarda yapacağına sürteceğine daha kaliteli platform olan esas YouTube kanalında yapsaydın ya bu canlı yayınları. Haklı olabilirsiniz ama oralarda gerçekten katılım daha yüksek. Hatta YouTube kanalımda bile Shorts videoları koyuyorum. Shorts videolarım gayet iyi izleniyor. Günde beş yüz altı yüz bin izlenen var. Yani uzun ve normal doğaçlama sohbetlerimi bir süredir koymadım biliyorsunuz. E, TikTok'ta yaptığım canlı yayınları tek dezavantajı dikey modda çekim olması. Onları doğrudan editlemeden koyuyorum. Onlar bile kanalımda az izleniyor. Dolayısıyla ben de ne yapıyorum? Talep ne yöndeyse oraya yükleniyorum kısacası. Neyse, şimdi bu özür mahiyetindeki konuşmadan sonra esas konumuza gelelim. <clears throat> Konumuz bu her yönden yoğun ve kaotik zamanda moralinizi yüksek tutmak. Bundan daha önemli bir konu bu aralar olmadığını düşünüyorum dostlarım. Bundan daha önemli bir konu olamaz. Neden? Çünkü yani moral yapınız çok önemli. İster en baba iş adamı olun, ister holding sahibi olun, multimilyarder olun. Moral çok önemli. Çünkü moral yapınız belli bir çizginin üstünde değilse, aşağıda kalıyorsa, spiritüalistseniz spiritüalist uygulamalarınız da çok iyi gitmez. Çünkü titreşiminiz düşer. Endişe, korku, gelecek korkusu, geçmiş travmaların etkisi, bunlar yani tamamen aşmanız gereken şeylerdir. Bunların etkisinde devam ettiğiniz bir hayatta hangi alanda olursanız olun gerçekten ve gerçekten artık hedeflerinize yaklaşamayacaksınız.
Buradan sonrası biraz kehanet gibi oluyor. Neden? Bakayım arkada ha, Bozcaada anımız. Çok sevgili kraliçemle, bir tanecik eşimle. Yani moral yapı çok önemli dostlar. Moralin iyi değilse ve okuyorsan, lise olsun, üniversite olsun, ne olursa veya yüksek yapıyorsan, moralin iyi değilse gene yapamazsın. Güzel yapamazsın. Moralin iyi değilse bir konuşmacıysan düzgün konuşmalar yapamazsın. Işığı yüksek konuşmalar yapamazsın. Yine moralin iyi değilse ve yazarsan bir türlü ilham bulup da kitabını bitirmeye fırsat yakalayamazsın. Yani moralin iyi değilse şiir yazamazsın kardeşim. Moralin iyi değilse şarkılarını güzel söyleyen bir şarkıcı olamazsın. Hiç çıkaramazsın. Yani hayatın, hayatın her alanında moral yapımız çok önemli. Ben bunu nasıl yüksek tutuyorum? Buradan kendimi yine masaya yatırayım her zamanki gibi. Genel dersleri de çıkartırız zaten. Ben öncelikle belki bir avantajım iyi derecede emekli olmuş bir eski mimar olmam. Yani hani iyi kötü iyi derece bir emekli param vardır. Eşinle bir arada yaşıyorsundur. Kira vermiyorsundur. Burada bir kere yarışa bir sıfır önde devam ediyorsun. Niye? Çünkü moralini yüksek tutmak için senin yapacağın şeyler çok fazla olmuyor o zaman. İçine kapanıyorsun, kendi hobilerinle ilgileniyorsun. Hobiler üzerine veya neyle ilgileniyorsan onun üzerine oluşturulmuş sosyal medya gruplarında takılıyorsun. O tarz içerikleri inceliyorsun ve katılımda bulunuyorsun. Yani arkadaşlarınla uzaktan görüntülü görüşmeler yapıyorsun. Hele benim gibi bir konuşmacıysan, yani videocuysan ve zamanının büyük oranda canlı yayın yapmak veya videoda sohbetler çekip onları editlemek imkanın varsa bir kere moralin yüzde altmış yüksek başlıyorsun her güne. E eşin varsa seviyorsan, yani eşine sevgilim diyebiliyorsan ettiği ikinci sebep. Yani e, emekli olmanın veya oturduğum yerden özel işlerimize katkıda bulunmamın en büyük avantajı benim sürekli diğer toplumun çoğu gibi dışarı çıkmak zorunda kalmamam. Dışarı çıkmak zorunda olduğum bir işim varsa, yani inan ben sana morali nasıl yüksek tutacağını anlatabilecek artık yetkiye sahip değilim ve donanıma da sahip değilim. Çünkü ben bu üst titreşim boyutuma gerçekten emekli olup daha sonra hayatımın kadını ikiz alevimle buluştuktan sonra yakaladım.
Ki bu herkesin başına gelebilecek bir karma değildir. Çünkü benim gerçekten belli ki zamanım gelmiş. Yani moralimi genelde çok yüksek tutma şansına sahibim. Ama mesela hiç iş yapmaması gereken zengin durumda olan insanlar varsa onların bir yansıması gibi benim hayatımı aynen onlar da yaşayabilir. Ya ben milyarder değilim, milyonlarım yok ama yeterli şekilde yaşayabiliyorum, değil mi? Aşık olduğum bir insan var. Aşık olduğum bir sohbet etkinliğim var, bir hobim var. E canlı yayınlarımı haftada üçe çıkarttım. Moralim yüksek olmasa ben canlı yayınlarımı haftada üçe çıkartabilir miydim? Çıkartamazdım. Dolayısıyla hani zengin olup da biraz böyle morali bozuk olanlar şu anki benim cümlelerimden ilham alabilirler. Hani imkanı olan bir kesime aslında ben şu an moral öğütleri veriyorum. Diğer yandan öğrenciysen bir yandan belki imkanların iyiyse, bak hep sonuç imkana geliyor. İmkanların iyiyse moralin daha yüksektir. İmkanların kötüyse konusuna girmiyorum. Çünkü benim moral verebileceğim insanlar, metot anlamında moral verebileceğim insanlar, imkanları biraz olsun olabilen insanlar. Çünkü diğer tarz insanlara ancak eğlendiriciliğimle, hani yetersiz imkanlarla yaşayan insanlara moral olması açısından ancak agresif konuşmacılığımla, işte ipsiz sapsız esprilerimle moral olabilirim. Ama hayat yükünü yüklenmek, göğüslenmek, aldığı o eğlenceli morali orada kullanmak tamamen onlara düşüyor. Niye? Çünkü ben artık o alanda yaşayıp da o alandan biri gibi moral veremez haldeyim. Ama dediğim gibi yediği önünde yemediği arkasında olan genç dostlarıma benim moral telkinlerim işler, işe yarar. Veya milyarder olup onun çocuğu olan diyelim <laughs> bazı dostlarıma bu moral telkinlerim yarar. Veya artık parayı düşünmeyen, çok fazla parası olan ve pek de çalışmayı sevmeyen insanlara benim anlattıklarım moral olabilir. Yani ben işin bu katmanından sizlere sesleniyorum. Ha bana sorarsanız benim imkanım öyle milyonluk, milyarlık olması gerekmiyor. Yani asgari benim ihtiyaçlarımın karşılanması, haftada bir gün içki içebilmem, kendi yaptığım viski içebilmem ve gün içinde içerik üretebilmem, kahvemi, sigaramı içebilmem benim için yeterli konfor şartlarıdır. Dolayısıyla benim yani şöyle bir düşünürseniz moralimin yüksek olması için de öyle ahım şahım bir şeyler gerekmiyor dostlar. Yani sizler de mümkün mertebe Çok sevdiğiniz bir şeyi hobi edinerek bir kere moral desteğinizi kesinlikle artırabilirsiniz. Morali yüksek insanlarla konuşmayı özen gösterebilirsiniz. Ama tabii hayatın hangi alanında olduğunuzla çok ilintili bir durum bu. Yani ne bileyim, bugün meslek alanlarından birinde hala hizmetlerinize devam ediyorsanız buna uygun şekilde tabii ki insanlarla mecburen iletişimde olacaksınız. Yani ben işin oralarına da artık nüfuz etmiyorum. Çünkü ben o alanda değilim, artık sahada değilim ve halimden çok, Allah'a şükür çok çok memnunum. Bu anlamda en azından toplumdaki bu tarz endişeleri olmayan, biraz rahat yaşayan insanların çoğuyla bir yoldaş sayılırım ve onlara gerçekten moral olabilirim dostlarım. Yani kitap okumayı seviyorsanız, film izlemeyi seviyorsanız, bütün günde gör götüm yollara deyip yollara düşüp herkes gibi zaman harcamıyorsanız, ulaşım için benzin harcamıyorsanız, o enerjinizi yollara serpmiyorsanız, böyle basit öneriler, basit eklentiler sizin moralinizi tavana kadar vardıracaktır. Ve tabii ki bütün bunların dışında, hobilerinizin dışında sevdiğiniz biriyleyseniz yine yola önden çıkmış oluyorsunuz. Yani iki sıfır önde başlamış oluyorsunuz bu yarışa. Bir de tabii benim naçizane önerim içsel yola yönelmeniz ki birçoğu bunu yapmayacak, bunu biliyorum. Yani genelde yüce yaratan Allah her birimiz için ancak isteyip parmağını şıklattığında biz o yola yönelebiliyoruz biliyorsunuz. Yani ama Allah'tan kendi içimdeki o sonsuzluğa ermek istiyorum Allah'ım diye talep edebilirsiniz. Çünkü bu kendinize harcayacağınız, kendinize vereceğiniz bir emektir. Bu emeği vermeyi göze alıyorsanız siz de iki gün sonra bir de bakarsınız derin meditasyonlara başlamışsınız. Ben diyeceğim ki size bir yandan mutlaka ve mutlaka, çünkü boyut geçişi var. Bunu da birçoğunuzun görmediğini ve buna inanmadığını biliyorum ama boyut geçişi var dostlar. Bir anlamda gerçekten içinize yönelmeniz ve teslimiyetini, teslimiyetinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü bir süre sonra gerçekten söylüyorum ki şu an peşinde hala yolda, sokakta saat saat koştuğunuz o büyük hedefler, büyük kazançlar içeren o hedefleriniz, o işleriniz, olasılıklarınız artık olmayacak ve size hizmet etmeyecek. Çünkü ışık şartları dünyaya tamamen oturtulurken ve yüksek amaçlar, daha doğrusu ilahi amaçlarla yaşanacak bir dünya düzeni için bütün evren buraya ışınlarını yağdırırken sizin eski amaçlar ile ve eski hedefler ile konvansiyonel, yani eski yöntemlerle hayata Kazandıracağınız fazla bir şey artık olamayacak ve kendinizle beklediğiniz karları elde edemeyeceksiniz. Artık yatırımınızı eski maddi boyuta yapmayın. Kısaca bir de size bunu söylemek istiyorum konuşmamın sonunda. Artık yatırımınızı eski maddi şartlara yapmayın. Başka türlü dualar edin, başka türlü dualar edin. Masallar aleminin gerçek olacağını bir düşünün ve buna göre isteklerde bulunun. Buna uyumlu şeyleri ortaya koymaya çalışın ve bunları planlayın diyorum. Dikkat edin, moral çok önemlidir ve gerçekten boyut değişirken eski sen artık işe yaramayacaksın. Eski işlerinle, eski arayışlarınla, eski hedeflerinle, eski para beklentilerinle sen artık aynı olmayacaksın. Bunları bırak, kum saatinin alt tarafında bırak bunları, oraya depola, at çöpe, sıfır noktasından geç, hiçlikte ol, heplikte ol ve kendi sonsuzluğuna doğru yönel. İşte beklenen durumda ancak bu şekilde strateji uygulayanlar kazananlar olacaktır. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. En yüksek aşkız biz.